Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökçe. Bugün sizlerle beraber dünyanın en küçük kertenkelesini koyduk. Hatta göründüğü çileğin içine koyduk. Yiyor, çileği yiyordu. Hem kamerada güzel. Ah, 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 zıplayacaktır. Arkadaşlar çok hareketli bir kertenkelemiz ya da şeyimiz bilmiyorum. Ağzı var. Çok güzel gözleri var. Yiyeyim ben bunu. Yiyeyim ben bunu. Birazdan zaten dışarı doğasına tekrar bırakacağız. Uy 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 uy. Şöyle gösterelim. Bu dünyanın en küçük kertenkelesi ya da yavrusu bilmiyorum. Yılana da benziyor. Baksana şunun gözlere bak. Timsaha da benziyor. Bir de kamerada güzel, daha güzel oluyor. Çok tatlı bir timsahçık. Bunda da artık timsahçık. Ah, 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 zıplıyor. Şöyle. Kaçıyor musun sen? Kaçıyor musun sen? Gel, atla, gel. Atla gel. Kaçma, kaçma. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir iguanamız. <laughs> Kertenkele, vampir. Tipe bak, tipe, tipe bak, tipe, tipe bak. Tipe bakın arkadaşlar, şunun tipine bakın. Ablacığım tipe bak. Ve şu anda galiba ablama geliyor. Ne oldu? Sana niye geldi? Kendine mi benzetti acaba? Gelir misin bana?
Niye? Ay.
Zıplama, zıplamak yok. Zıplamak yok. Zıplamak yok. Kaçma, kaçma, kaçma.
Beni sevmedi.
Ablacığım ne yaptın kertenkeleye?
Ama kuyruğunu tutma, bırakır.
Seni görünce korktum.
Kanıyor. Hı?
Korktum. Niye korktun ondan? O bir şey yapmadı sana. Evet arkadaşlar, bu kertenkelemiz böyleydi. Bu birazdan kaçacak. Biz iyisi videoyu bitirelim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Like atmayı unutmayın.